Merhaba değerli dostlar, kahraman tanıtımına hoş geldiniz. Bugünkü ana kahraman tanıtımımızın konuğu arkamda da görmüş olduğunuz üzere Di Renjie. Peki bu Di Renjie anlatımda yanımda değerli misafirlerim olacak. Foot'tan Nowr ve Snape. Hoş geldin Nowr, hoş geldin Snape.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Yani Di Renjie konusu biraz özel ve yani Nowr sen de tekli derecede şu an yüz yıldıza ulaştın. Ya oyunu bitirdin gibi nişancı konusunda özellikle ve yani bu yakışıklı dostumuz niye önemli, hangi yetenekleri, neler yapıyor, nasıl kullanılması lazım? Bütün bu değerli şifreleri senden almak istiyoruz ve burada bizlere izleyenlerin de Di Renjie ile kazanma oranını arttırmamız lazım. Çok önemli bir konu. Bunu yapabilir miyiz?
Şimdi zaten Di Renjie basit bir hero olduğu için aslında bunu herkes oynayabilir bence. Sadece burada bilmek gereken şeyler püf noktalar. Zaten onu anlatmak için ben de burada bulunuyorum.
Değil mi? Aslında basit gözüken ama
Basit ama püf noktaları var. Onları kaçırırsak olmaz. Biraz da onlardan bahsedeceğiz yani bugün aslında.
yani kaç maçın vardır abi Di Renjie ile?
Di Renjie ile bir yüze yakın maçım vardır.
Yüze yakın yani.
Gerçi oyun yeni olduğu için aslında hesap ettiğimizde çok da az sayı değil yani.
Yok yok yani gene bence şu anlamda güzel bir rakam. Çünkü turnuvalarda da Di Renjie performansını izledik ve benim oynadığım Di Renjie'ye benzemiyordu açıkçası. Yani hatta acaba dedim kardeşini falan mı oynuyorum diye baktım ama meğerse aynı şampiyon ama farklı ellerde farklı güce dönüşüyor. Yani bu güçten faydalanmamız lazım. Bizleri aydınlatacaksın. Abi şimdi Di Renjie bir nişancı ama klasik bir nişancı tipi mi?
Hı hı.
Yani nasıl bir nişancı tipi?
Klasik değil aslında. Şimdi nişancı dediğimiz aklınıza ne gelir? Çok kırılgan. Hasar yerse direkt tek yiyebilir. Kolay hedeflenebilir. Ama Di Renjie öyle değil. Niye? Çünkü Di Renjie'ye tank itemleri alıyoruz. Hero'nun yapısı böyle. Aslında biraz tank bir hero. Klasik nişancının dışında aslında yani.
Abi o yüzden mi ben hani nişancı fokus atalım hızlı düşer deyip zar zor ölen şampiyon ve orada bana bir şeyler yapıyor.
Biraz zor ölüyor yani. Hı hı. Evet.
Neler yaptığını da anlatacaksın bizlere. Yani ben yerime sabitleniyorum, bir hasar yiyorum. Di Renjie ekranda görmüyorken hasar yemeye başlıyorum. Bir bakıyorum.
Uzaklardan vuruyor yani. Ama göremiyorsun.
<laughs>
Sadece animasyon geliyor, bir hasar geliyor.
Bu hileleri öğrenmem lazım abi. Yani Di Renjie ile nasıl oynarım ve karşısında nasıl oynarım? Ne zaman seçmem lazım?
Di Renjie zaten Mustafa'nın turnuvalarda da çok fazla piklemekten zevk aldığı ve çok yüksek performans sergilediği bir hero. Ben de dahil tüm izleyenlerin öğreneceğinden eminim Di Renjie hakkında Mustafa'dan.
Aynen. Bana şuradan bir
En iyisi artık kimden öğrenebiliriz daha başka? Yani Di Renjie'nin kendisi müsait değildi.
Biraz imza hero'su gibi bir şey Di Renjie Mustafa'nın.
Oo, harika. Yani şimdi abi şöyle bizlere oyun içerisinde bir simülasyonda Di Renjie'nin yeteneklerini göstereceksin.
Bir eğitim modunda göstereceğim tabii.
Süper.
Skill'lerini vesaire. Nerede nasıl ekipmanları önemli.
Ekipmanları da ihtiyacımız var daha sonrasında.
Yerine göre çıkılması, değişmesi gereken ekipmanlar vesaire var. Onların hepsini bahsedeceğiz tabii ki. Baştan sona bir rehber olacak aslında.
Yani ben bunu kaydetmeyi unutmayın abi bu videoyu.
Bu videoyu izledikten sonra rank maçında Di Renjie girip Di Renjie alıp patır patır artık rakipleri kesebilirsin.
Yükseleceğiz değil mi?
Yükselebilirsin. Beni gel geçemezsin ama yaklaşırsın.
<laughs> Olsun.
Yani yüzde onu kadar yükselsem zaten on yıldızı üstad olacağım. Yani adam yüz yıldızı var. on yıldızı üstad da gayet yeterli. Hani ben mahallede hava atarım.
Gayet güzel bir sıralama yani.
<laughs> Tamam. O zaman oyun içerisinde direnciyle bizlere Nowr'un şifrelerini aktarmasını bekliyor olacağız. Evet Nowr. Şimdi artık iş senin ellerinde, uzmanlığında bize bu şampiyonla neler yapıldığını, pasifi, yetenekleri, komboları ve yani bu hileleri artık göstermenin sırası geldi.
Şimdi eğitim moduna gireceğiz. Eğitim modunda işte nasıl trikleri vardır, ne yapılır, püf noktaları vesaire onlardan bahsedeceğiz. Hemen bir eğitim modumuza girelim. Bu arada eğitim moduna girmek için de şöyle bir yöntem yapıyorum ben. Tüm kahramanları açıyoruz. İstediğim kahramanı seçiyorum oradan. Kasma koridoruna geldim. Direnç dedim. Burada bir konsol sembolü var. Ona basıyorum. Teknolojiştirme diyorum. Onay deyince direkt zaten buraya atıyor beni. Karşıma da bir kahraman seçeceğim. Önce kendi kahramanımı onayladım. Karşıma da Alessio seçtim. Girdim. Şimdi e, direncden bahsedeceğiz işte. Nasıl oynamanız gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor, hangi hero'ya karşı nasıl değişiyor stratejileri vesaire bunlardan bahsedeceğiz. Hemen kendimi dört level yapıyorum burada. Botu kapattım, minyonları kapattım. Karşıma bir tane kukla ekledim. E, skill'lerinden başlayalım o zaman. Birinci skill'e başlıyorum. Birinci skill'i bu şekilde bir jeton atıyor ve geriye geliyor. Aslında hareket yeteneği pozisyon almanızı sağlıyor. Mesela kaçıyorsunuz rakibinizden. Bir yandan düz vuruyorsun, bir yandan da kaçmaya çalışıyorsun. Bunu attığın zaman hem hasar bırakıyorsun hem de yavaşlatıyorsun. Şöyle bir olayı da var.
Oo, yavaşlatma.
Tabii. E, mavi jetonlar rakibi yavaşlatıyor. Bu direncinin bir özelliği. Yani bunu attığınızda hem rakibiniz yavaşlıyor hem siz geri gidiyorsunuz. Aslında bayağı bir kaçmaya yardımcı oluyor yani.
Ha, şimdi ben mesela o yeteneği attım, sadece ortadan mavi jeton gidiyor açıdan değil mi? Yoksa her yönden mi? Yok, hepsi.
Farklı farklı yönlerden gidiyor. Bayağı aslında geniş bir dalga olarak. Mesela bazen sağdan gidiyor, bazen soldan gidiyor. Bu tamamen random yani. Değişiyor. Bazen ortadan gider, bazen gitmez. Rastgele şans.
Anladım, o zaman mavi yavaşlatma.
Ya bazen hiç mavi gelmeyebiliyor belki. Full kırmızı gidiyor jetonları.
Wow.
Biraz aslında evet farklı yani. Şans diyebiliriz ona. Çoğunlukla çıkıyor maviler.
Şimdi kanunla yüzleşeceksin.
Birinci skill de bu şekilde basit bir skill. Hızlanmanızı sağlıyor, işte hareket etmenizi sağlıyor vesaire. O zaman ikinci skill'e geçelim. Arındırma yeteneği ki bir A D C'ye, bir nişancıya en çok lazım olan şey arındırma bence kesinlikle. Biliyorsunuz sürekli hareket etmek gerekiyor. Arındırma sizi stunlardan vesaire koruyor. Arındırma yeteneği bayağı hayati bir önem taşıyor. Diyelim fokus ediniz bir anda fight'ın ortasında, savaşın ortasında arındırma basıp kaçabiliyorsun. Aynı zamanda da hareket hızı veriyor gördüğünüz gibi.
Hem hareket hızı hem de bir arındırma yeteneği yani.
İlla kitle kontrol yediğimde kullanmak zorunda değilim.
Değil.
Kitle kontrol yakalamak için.
Kaçarken de kullanabilirsin. Tabii hani birini, birini yakalamak istiyorsundur. Onu o zaman da kullanabilirsin. Ama ben pek önermiyorum. Acil bir durum olur, bir şey olur. Bir anda biri seni yakalar. Her zaman bu skill'i saklamak gerekiyor. Acil bir durum için.
Ben çünkü benim başıma geldi biraz. Bekleme süresi de biraz fazla galiba.
Uzun, uzun bekleme süresi var.
Ben hani böyle ufak da hasar vereyim diye basıyordum. Sonra iki saniye sonra
Hasar için hiçbir şekilde kullanılmaz zaten.
şu an bile direnci özelliklerim arttı şu an.
Bir de benim bildiğim kadarıyla e, Mustafa sanırsam tam bir e, mükemmel bir zamanlamada basınca eskiyi hasarı da dojluyor.
Evet. Mükemmel bir zamanda basarsan yediğin e, skill'leri vesaire engelleyebiliyor ama çok ince yani görmek gerekiyor onu. Onu yapabilirsen rakipten gelen hasarı da absorbe edebiliyorsun.
Tam yeme anında.
Aha.
Böyle değil mi?
Tam yeme anında mesela
Wow.
Bayağı ince ama onu.
kule hasarını engelliyor ya mesela abi.
Evet. İkinci skill bu şekilde. Ultisi bence Hero'nun kilit noktası diye düşünüyorum. Şimdi ultisi çok önemli. Attığınız kişi, kime attığınız vesaire çok önemli. Rakibinizde üç tane işte iki tane şey var. Güçlü hero var karşınızda. Diyelim rakibin jungle çok kasmış durumda ve bu adamı kesemiyorsun, öldüremiyorsun yani. Adamın on bin tane gold'u var üzerinde. Bir de shutdown etkisi var işte. on sıfır gidiyor. Bunu kesersen bir anda aradaki fark kapanacak falan vesaire.
Kraliçenin verdiği kutsal güce dayanarak seni tutukluyor.
Daha fazla altın veriyor yani.
Daha fazla altın, tabii shutdown olunca daha fazla altın verir. E diğeri de yanındaki support'u mesela. Bu durumda support'u değil de bu adamı fokuslamak gerekiyor ultiyle. Niye? Hemen bahsedelim ondan. Attığınız kişi ulti attığında hemen mesela bir örnek göstereyim.
Ölüler de konuşabilir bilirsen.
Bunları önce bir temizleyelim. Düz vuruyorum doksan iki. Ufak bir sayı çıkıyor. doksan iki, doksan iki, doksan iki diye gidiyor. Ultimi attım. Düz vuruyorum. yüz otuz yedi oldu mesela. Hasarım bayağı bir arttı aslında.
Hemen yüzde elliye yakın daha fazla hasar veriyor.
Ya ciddi bir artış yaşandı. Hani bunu şey düşünelim, beş yüz vururken yedi yüz elli vurmak gibi düşünürsen aslında daha da büyük bir artış yaşanıyor ilerleyen oyun sevi-, şeyi seviyesinde.
Kanunu öğrenmek istiyorsun.
Hem kitle kontrol hem de hasar
Gel de göstereyim.
Hem kitle kontrol hem hasar artışı, bunu sadece sen değil, tüm takım arkadaşların yapıyor.
artışı.
O yüzden aslında çok önemli. Şimdi başkası da yani senin takım arkadaşın da aynı zamanda elli vururken yetmiş vurmaya başlıyor bir anda. Adamın aldığı hasar bir buçuk katına çıkıyor neredeyse. O yüzden ulti seçici olmak gerekiyor ultiyi kullanırken. İşte rakipte önemli bir kişi vardır, kesmek istiyorsundur, kesemiyorsundur bir türlü. Çok güçlü, çok tanktır. Onu attığın anda bir anda beş kişi o, o adama vurmaya başlarsa işi bitiyor ve bir anda kesip fight'ı çevirebilirsin.
O zaman tank da eriten ve kendisi de dediğin gibi tank olan, yani tankımsız yani dirençli bir, evet evet diğer nişancılara göre kırılgan olmayan ve tank eriten ve tank erittiren bir şampiyondan bahsediyorsun şu an.
Tank çok rahat bir şekilde tank eritebiliyor. Tank, yarı tank diyebiliriz diğer kahraman nişancılara göre. Aynı zamanda yardım eden, tank erimesine yardım eden bir şampiyon yani. Aslında bayağı bir neredeyse support oynar takımını falan gibi diyebiliriz yani.
Konuşabilir.
Yani mesela bu direnciyle nasıl pozisyon almam lazım?
Dinlemesini bilirsen.
Yani böyle suikastçı gibi yanlardan mı girmem lazım?
Şimdi gösterelim mesela bir lane'e geçelim.
Önümde bir tank mı olması lazım?
Burası bir A D C lane. Oyun başında direnci çok güçlü. Oyun başında diyelim otuzuncu saniyede minyonlar bir sizle birlikte geliyor arkanızdan. Gidiyorsunuz lane'inize.
Olmuş halim.
Karşında herhangi bir hero var mesela. Hızlı bir şekilde üzerine koşman gerekiyor bunun. Niye? Çünkü oyun başı çok güçlü ve bu avantajı kullanman gerekiyor. Eğer bu avantajı kullanmazsan hero'yu kullanmamış oluyorsun. O zaman direnç almanın bir anlamı kalmıyor.
Peki sen yetenek atınca altından bir şey çıkıyor. Nedir o? O pasif mi?
Halk adı.
Hemen evet pasife geçelim. Altta Doğru diyorsun. Sürekli yük birikiyor benim altımda. Ve şöyle bir olayı da var düz vuruşun pasifinde. Hemen göstereyim. Bu çok önemli bir detay bence. Bir vurdum, iki, üç.
İmparatoriçenin verdiği kutsal güce dayanan tutukluyor.
Kuleye vurabildim.
Ha, yani her üç vuruşta bir mi oluyor bu?
Her üç vuruşta bir rastgele kırmızı veya mavi jeton atıyor. O değişiyor sürekli. Random geliyor yani.
Peki onların bir özelliği var. Mavi atınca yavaşlatıyor mu?
Mavi atınca yavaşlama etkisi, kırmızı ekstra fiziksel hasar gibisinden. Mesela kulenin şu an çok dışındayım ben ama kuleye vurabiliyorum.
Ölüler de konuşabilir.
Ben şu mavi jetonla kırmızı jetonun yani biri fazla hasar biri de yavaşlatma verdiğini ve bunu pasiften de verdiğini dikkat etmemiştim ya.
Her şeyi, ya kahramanla özdeşleşmiş galiba Mustafa. Gece uyurken rüyalarına falan da giriyor olabilir Di Renjie, bilmiyorum.
Cezanı mı öğrenmek istiyorsun? Gel.
Çok sevmek ya. <laughs> En ince ayrıntısına kadar bak bugün mavi jetonsun, kırmızı jetonsun.
Şöyle bir tane daha örnek verelim hemen mesela. Şimdi benim direncle yapmaya çok sevdiğim şey bu arada. Minyonları önde ittirmek. Mesela burada değil de veya burada değil de rakibin kulesinin önünde ittirmek minyonları. Benim sevdiğim bir şey. Niye? Hemen bir geleyim. Minyona vuruyorum, bir yandan kuleye vuruyorum.
Aha, üçüncü vuruş arkaya da sekiyor.
Mesela. Hem minyon hem kule. E, arkaya sekiyor aynı zamanda. Benim yapmayı çok sevdiğim bir şey direnci oynarken minyonları bu şekilde önde ittirmek hem rakibe baskı oluşturuyor. Mesela rakip diyelim minyon arkasında bir yerde pozisyon almaya çalışıyor. Alamıyor. Niye? Çünkü benim sürekli hasarım ona gidiyor. Hem bu şekilde rakibi darlıyorum, oyunumu bozabiliyorum aslında. Yani direnci oynarken bu şekilde agresif önde oynamak çok önemli diye düşünüyorum ben.
Ben kanunların vücut bulmuş haliyim.
Hani oynayanların da dikkat etmesi gereken bir konu.
Mesela sen oynarken ben turnuvada hatırlıyorum. Mesela sen dolaşırken bile kart atıyorsun yani.
Evet, yürürken de kart atmak gerekiyor mesela sürekli.
Niye?
E niye? Çünkü pasifimi stackliyorum ben yürürken boşlukta. Şu an yürüyorum mesela, boşlukta pasifimi stackliyorum. Bir attım, iki attım, üçüncüyü bir attım, gitti bu.
Ölüler de konuşabilir. Dinlemesini bilirsen.
Orada birisi varsa o hasarı yedi mesela. Bir attım, iki attım. Hemen buraya geldim, hop üçüncüyü attım, arkaya gitti. Belki adam Blue'sunu kesmeye çalışıyor, ona vurdum gibisinden.
Hmm. Peki bu mesela o alttaki beyaz şey kaça kadar doluyor? Yani her dolmasının bir artısı var mı?
Her dolmasının tabii ki bir artısı var. Toplamda beş tane oldu yükleri bunun. Her bir yük mesela belli bir seviyede saldırı hızı ve hareket hızı kazandırıyor. Tabii aynı zamanda bunun için de yük, sürekli yük biriktiriyorum ben. Sürekli pasifim aktif benim. Hep hareket hızım ve saldırı hızım yüksek bir şekilde geziyorum böyle.
Cezanı mı öğrenmek istiyorsun?
O yüzden hani yürürken boşlukta hep bu şekilde vura vura, eğer bir acelen yoksa, bir yerden kaçmıyorsan, safe'sin mesela, lane'inde bekliyorsun.
Göstereyim.
Sürekli böyle kart atmak gerekiyor boşluklara yani.
Allah'tan çok kolaymış ya. Çok basit bir şampiyonmuş ya. Mavi kart, kırmızı kart yok. Boş durmayacaksın asla, sürekli
Halk adına.
Elin sürekli çalışacak.
kart biriktir.
Oynarken sürekli elin buraya basacak yani. O önemli bir detay. Aslında basit ama içinde püf nokta olan bir hero diye düşünüyorum ben.
Ya ben de diyorum ki insanlar deli mi ya? Niye durduk yere o kadar yoruyor kendini diye.
Biraz garip, evet. <laughs> Sürekli elin burada yani.
<laughs>
Niye sürekli böyle yaparsın ki? Doğru. Sürekli elini bu şekilde e, ak...
Ama önemli bir alışkanlık değil mi? Ya demek ki ufak hilelerden bir tanesi valla.
Hı hı. Aynen o şekilde. Sürekli hani her yürü, yürümenle vesaire bu şekilde vurman gerekiyor. Şöyle bir olay da var şimdi, sürekli direnciyle nasıl oynadığımı, oynadığımızı anlattım ben mesela. Direnciye karşı nasıl oynaman gerektiğini de ufaktan bahsedeyim.
Ben kanunların vücut bulmuş haliyim.
Önemli bir detay bence bu. E, karşında direnci varken mesela aranızda bir çapraz çizgi olmamasına dikkat etmen gerekiyor. Ki direnci arkaya sektiriyor bu şekilde vuruşlarını. Bunu engellemek adına. Direnciye karşı oynamanın en önemli noktası bu kesinlikle.
Ben kanunların vücut
Yani çapraz dediğin direkt yüz yüze bakmayacak
Çapraz.
bulmuş haliyim.
mısın?
Yüz yüze bakmayacaksın yani. Mesela aranızda ben diyelim buradan vuruyorum. Rakip A D'si burada konumlanmalı. Ben diyelim buraya geçtim.
Hemen buraya konum alacak. Bu şekilde hani aranızdaki o çizgiye dikkat etmen gerekiyor ki minyonlardan gelen ha, sektirmemesi için aldığın konuma dikkat etmen gerekiyor.
Ha, minyonlardan dolayı diyorsun. Yani hem minyonu hem sana sektirmemesi için anladım. Yani tercih yapması lazım direncini burada. Ya sana vuracak ya minyona. Eğer sen minyon arkasında durursan o zaman onun avantajını yarıyor.
Evet. İkinize de birlikte vurur ve bu şekilde sürekli bir dürtülme yaşarsın yani.
Tamam, bu önemli. Bu özellikle koridorda ikiye iki oynarken çok değerli.
Koridorda çok önemli bir şey bu.
Hem destek için, yani gezme koridoru için, hem de nişancı için, yani o direncinin odaklandığı minyonun arkasında durmayacaksın.
Evet. Evet, direncine vurduğu minyon arkasından kaçacaksın. Sağına geçersin, soluna geçersin ama bir şekilde tersinde bulunman gerekiyor. O vuruşların tersinde bulunacaksın yani.
Bu aynı zamanda savaşlarda da geçerli mi yani? Mesela normalde ne yapıyorsun? Öne tank koyarsın, arkasında nişancı olur ama senin önünde tank var ki tankın arkasında değil de
Geçersin. Tabii. Mesela ha, yüz yüze bir fight'tasın, savaştasın mesela. E karşında direnci var. Biliyorsun direnci tankı vurunca arkadan sen de yiyeceksin hasarı. Tankın arkasında değil de mesela şu an önümdeki tank benim. Burada konum alıyorum ben. E burada mesela vurduğumda hasarı yemiyorum. Bunlar önemli detaylar. Yani direnci varken rakibinde dikkat edilmesi gereken konulardan.
Abi bu, be- bu mesela benim çok fazla dikkat etmediğim bir konuydu. Şu anda ben de buna daha fazla dikkat edilmesi gerektiğini anladım.
Abi değil mi? Yani adam kuleye kadar vuruyor ki yani. Minyonun arkasında kuleye vuruyor.
Evet.
Minyon arkasında sana vuruyor. Yani orada koltuğunda uzanmışsın oyun oynarken bir bakıyorsun kafana bir kart geliyor yani durduk yere.
Bayağı gidiyor hasarı yani.
Sıkıntılı. Peki bu aynı zamanda bir şey soracağım. Şimdi mesela hani nişancılar kırmızı güçlendirme sever. Ama yani bu şampiyon daha mı çok seviyor mesela?
Şöyle şimdi direncin itemleriyle alakalı aynı zamanda bir itemi var direncinin. Bunu aldığın zaman yavaşlatma etkisi veriyor rakibe. Hemen gösterelim. Derin buz. Normal saldırı yavaşlatılması diyor mesela. Bununla birlikte kırmızı güçlendirme alınca bu birbirini komboluyor ve neredeyse artık rakip yürüyemeyecek hale geliyor. Böyle bayağı bildiğin oturup hani emekliyor neredeyse. Çok yavaş gidiyor yani. O yüzden çok önemli direnci alması.
Peki diyelim ki arka arkaya iki kişi var. Sen öndekine vuruyorsun ve arkaya sekiyor.
Arkaya da sek tabii.
Hepsi mi yavaşlıyor?
Hepsi yavaşlıyor. Zaten kırmızı buff aldığın zaman direkt yavaşlama etkisi aktif oluyor.
Ha, ilk vurduğuna değil yani. O hizadaki gelen herkes o kırmızı...
Komple herkes herkes yer tabii, hiç fark etmez. Herkes hepsi yer yani. Kime vurduysan artık onlar her şekilde yiyor. Ha, tek sebebi bu değil tabii. Direnci sürekli olarak düz vuran bir kahraman. Kırmızı buff da ne yapıyor? Düz vuruşları güçlendiriyor. O sebeple kırmızı buff çok önemli direnci için. Hani ormancı mesela tank, tanksa direkt dakika işte üçten dörtten sonra almaya başlayabilir. Ha, suikastçı ise de dakika yedi sekizden sonra artık tüm kırmızı bufflar onun olmalı. Kesin bir şekilde, garanti bir şekilde onun olmalı yani. Çünkü çok önemli.
Bana bir gün geldi, bir oyundaydık. Çok da kasmıştım tabii, bu kadar ince detayı bilmiyorum. Sadece skor almıştım yani böyle. İyi bir skordayım. Dedim ki ormancıma, ya dedim kırmızı güçlendirmeyi bana vermen lazım dedim direnciyle. Ya vermedi mesela, yani bu ayıp değil mi? Yani bunların son bulması lazım artık.
Evet, bunu kesinlikle vermesi gerekiyor yani. Zaten genel olarak A D C'lere dakika ondan sonra hiç fark etmez. Hangi nişancı olursa olsun. Kırmızı buff almalı ama söz konusu direnci olunca çok önemli.
Şimdi mesela düşük seviyelerde çok fazla Hui oynanıyor. Biliyorsun nişancı Hui. Ultisiyle işte Şahin atıyor ve kitle kontrolü o zaman.
Onun en büyük counter'ı mesela direnci. Ultiyi yiyorsun. Normalde ne beklersin? Bu işte bu adam ultiyi yedi, bir beş altı saniye falan yok dersin kafadan. Bir basıyorsun S iki ve kurtulup bir anda ters köşe yapıyorsun rakibe.
Ya şu an, çünkü benim mesela oyuna yeni başlayan bütün arkadaşlarım başladıktan on gün sonra hep şey diyor. Ben Hui uzmanıyım diyor. Bir numarayım diyor.
Basit bir hero zaten, herkes oynayabilir.
Ama ondan sonra tabii <laughs> ta ki büyük ihtimalle bunlar direnciyle, iyi bir direnciyle karşılaşana kadar.
Karşısına direnci gelince anlıyor aslında farkı.
Ne zaman direnci kötü? Hep iyileri dedik ama ne zaman kötü yani?
Şimdi şöyle, ha direncinin şimdi her zaman iyi olan bir çar değil bu yani. Bazen zayıf kalıyor, o da ne zaman? Şimdi direnci genel olarak tanklara karşı etkili bir şampiyon. Niye? Çünkü bu ultisini attığı anda daha fazla vurmaya başlıyorsunuz. Ve tankları bu ulti eritiyor bir anda. Yani yok ediyor gerçekten. Aynı zamanda direncinin bir kayıtlama özelliği, yani vurdukça hareket hızı kazanma özelliği var. Bu da hani vuruyorsun kaçıyorsun, vuruyorsun kaçıyorsun, vur kaç, vur kaç. Olay bu. Ama bir suikastçıya, bir Jing'e karşı, Lem'e karşı bunu yapamazsın. Çok hızlılar. Direncinin zayıf olduğu noktada kesinlikle burası. Rakipte çok fazla ani hasar varsa işte hem e, supportları büyücü uzaktan vuruyor, hem jungle'ları assassin işte Jing, hem midleri işte Mai mesela. Bu noktada kesinlikle direnci tercih edilmemesi gerekiyor. En iyi uyumlu olduğu supportlardan, desteklerden bir tanesi. Yanı biliyorsunuz sürekli can basıyor. Direnci de can basıyor, bir yandan da işte rakibi yavaşlatıyor, rakibi sersemletiyor birinci skilliyle falan. Aynı zamanda Caya'nın ultisi zırh veriyor. Zaten tank bir şampiyon. Üstüne zırh alınca ölümsüz bir şeye dönüşüyor yani.
Hatta Lem'in videosunda da biliyoruz. Honor of Kings Türkiye YouTube kanalımızda da bir kısa filmi vardı. Saiyan ve Lem'in. Yani orada da mesela iyileştiriyordu yani. Lem'i de iyileştirme özelliği vardı Saiyan'ın.
Beni o kurtardı. Kim olduğumu öğrenmemeli.
Demek sürekli iyileştiren bir şampiyon oldu mu zaten sürekli vurmak istiyor. Vurdukça hızlanıyor. E, can da alınca bu sefer belki suikastçilerden de kurtarılması, hayatta kalması.
Evet, kurtarabiliyor. Aslında direnci hakkında bahsedecek çok fazla bir combo e, olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi gerçekten basit bir hero. Düz vuruyorsun genel olarak. Uf, bir ufak trick'i var. Onları gösterdik işte bu şekilde kule arkasına vurabilmesi veyahut herhangi bir hedef olmadığı halde boşluğa attığı sürece kuleye vurabilmesi. Bu güzel bir trick. Onun dışında işte arındırma özelliği vesaire, kurtulması, kitle kontrolü ultisiyle. Hani bunlar e, bir sıçra kombosu çok fazla bulunmuyor yani. Bunu her kahraman yapabilirsin. Sıçra ulti bunu basic bir combo zaten. Herkes biliyor bunları. Genel olarak aslında oyun düşünce yapısıyla alakalı bir şey direnci. Konumlanma çok önemli. Direnci aldığınız zaman her zaman konumlanma önemli aslında yani. Bunu birebir oyunda gösterilmesi gereken bir şey yani.
O zaman direnciye karşı oynarken toplu halde iç içe durmayacaksınız. Yani arkalı önlü durmamak lazım.
Arkalı önlü durma. İstersen yanında durabilirsin ama arkasında durma.
Yan yana olacak, arkalı önlü olmayacak. Ağzına sağlık ya Nowr. Yani şu an ben direnci oynamamışım ya. Direnci koklamışım sadece. Hani sayende <laughs> o mavi kart, kırmızı kart dedin. Pasif özellikleri, durduk yere artık sürekli kart atıp e, pasifimi doldurmam. Üçüncü vuruşla kulenin bile göremediği menzilden kuleye hasar vermem. Ya muazzam bilgiler ya. Bir de şu bana Şeye ihtiyaç hissedebilirim. Kendim için değil de bir arkadaşım soruyor. İşte hangi ekipmanı alayım? O isimleri de böyle bir alabilirsek arkadaşım için iyi olabilir.
Ekipmanlara geçelim o zaman. Şimdi şöyle, aslında direncinin ilk üç ekipmanı her zaman sabit. Değişmemesi gerekiyor. Bunlar neler? E, bu arada farklı bir şey göreceksiniz burada. Botu, e, cesaret çizmesi. Bu aslında fiziksel savunma veren bir e, item. Genelde nişancılara bunu almayız. Evet. Evet. Niye var bu? Hemen bahsedelim. Şimdi nişancıya ne alınır? Ustalık çizmesi saldırı hızını artırıyor. Veyahut direnç çizmesi alınabilir. Bazı durumlarda eğer rakipte çok fazla böyle sersemletme etkisi varsa ben bunu tercih ediyorum. Güzel bir tercih çünkü sersemletme etkisi azaltıyor yani. Ama çok nadiren bu itemi görürüz. Sebebi de aslında direncinin ikinci skillinde yer alıyor. Niye? Çünkü arındırı var zaten kendiliğinden, ne gerek var? O yüzden e, her zaman direnciye bu itemi alıyoruz. Hemen ardından geçelim birinci iteme, fizikselde Kıvılcım hançeri. Bunun aslında direnciyle mükemmel bir uyumu var ve olmazsa olmaz bir item. E, ne demiştik? Direnci vurduğu zaman arkasına sektirebiliyorsa arkasındakine vuruyor. Bu itemin peki özelliği ne? Diyelim birine vurdunuz, yakınında bir rakip var. Ona sektiriyor hasarını. Bir hasar şeklinde oradan oraya bir hasar sektiriyor. Bu itemin özelliği.
Şimşek gibi değil mi böyle?
Şimşek gibi çakıyor böyle. Bildiğin şimşek çakıyor aralarında. İşte direnci ile bu item mükemmel uyumu. Hem direncinin pasifi hem bu itemin pasifi. Gerçekten en iyi ikili yani. Olabilecek en iyi şey. Ardından mahşer günü alıyoruz. Bu genelde A D C'lerde tercih ettiğimiz bir item ve çok güzel bir item. Tank katili diyebilirim bu item için. Cana yüzdesel olarak vuruyor. Yani canın diyelim senin işte beş bin, on bin, elli bin hiç fark etmez. yüzde sekiz gerçek hasarı var. Çok güzel bir özellik.
Ve can da yeniliyor galiba.
Aynı zamanda can yenilemesi sağlıyor senin için. Fiziksel can çalma, saldırı hızı. Zaten A D C'de can çalma, saldırı hızı olduğu sürece kolay kolay düşmüyor fightlarda.
Yani bu mahşer günü değil de milli piyango gibi eşya yani. Her şey var içerisinde.
Her şey var içerisinde. Hem gerçek hasar vuruyorsun, hem fiziksel, hem saldırı hızı, hem can çalma. Ne ararsan var. Geldik üçüncü iteme. Derin buz kuşatması. Bu aynı zamanda bir kırmızı buff etkisi yarattığı için aslında direnci için çok gerekli bir item.
Vurdukça yavaşlatıyor.
Vurdukça yavaşlıyor. Vurdukça yavaşlıyor. O yüzden bu ilk üç hatta dört item fix diyebiliriz yani. Bu şeyler, ekipmanlar fix aslında direnci için. Artık beşinci ve altıncı değişebiliyor. Hemen değiştiği konulara geleyim. Rakibin mid lane'i, yani orta koridor oyuncusu çok kasmış durumda, çok güçlü ve size sürekli tek atıyor. Hemen burada almanız gereken bir item göstereceğim. Cadı pelerini. Bu e, cadı pelerini bu kırmızı itemimizle e, şeyle değişiyor. Vahşet sırrıyla değişiyor. Ardından yine vahşet sırrını e, gelebilir, şey yapabilir, alabilirsiniz. Son item, bunu iptal ediyoruz. Son itemimizi vahşet sırrı ekliyoruz onun yerine. Diyelim rakibin mid lane'i çok orta koridor çok güçlü ve hani bize çok vuruyor. Bu, bu şekilde bir değişiklik yapıyoruz.
Büyü direnci alıyorsun. Daha iyi tanklaşmaya gidiyorsun.
Büyü direnci alıyorum. Hem aynı zamanda bu itemin de e, sağladığı büyü savunması zaten çok yeterli olduğu için karşı orta koridor oyuncusuna karşı e, iyi bir bize avantaj sağlıyor yani. Ama ardından yine vahşet sırrını çıkıyoruz. Bu da önemli bir item. Niye? Çünkü hareket hızı veriyor. E, direnci ne demiştik? Pasifiyle hareket hızı kazanıyor sürekli. E, bu şekilde bunlar kombolanıyor.
Artık bayağı bir hızlı koşmaya başlıyor ve yakalanmıyor aslında.
Çünkü atlama zıplaması yok ama işte hızla o
Atlama zıplaması yok. Hızla onu kapatıyor.
telafi ediyor.
Bir nevi telafi edebiliyor. E, direncinin genel olarak itemleri bu şekilde. Çok fazla değişikliğe gitmeye gerek yok. Zaten fix build'i gayet yeterli. Fazla fazla vuruyor. Sadece böyle ince bir tree var burada. Rakibin orta koridor oyuncusu çok kasmıştır. Veyahut rakibin jungle'ı A P vurabilen bir jungle'dır
Kong Ming, Sima Yi, Luna gibi.
gibi veya supportları. Mesela kesinlikle support varken ben mesela ne yapıyorum? Rakip support A P vuruyor. Bu itemi hemen öne alıyorum. Buraya kadar alabiliyorum neredeyse. Çok vuruyorsa böyle hem support hem jungle'ları bana bayağı bir aslında avantaj sağlıyor. Şöyle bir detayla gireyim şimdi.
Muazzam yani.
Genelde A D C'lere, e, nişancılara pardon, e, delme itemi alınır zırh delmek için.
Evet.
Mesela delme itemlerinin başında e, şafak delen geliyor, yıldız kıran var. Aynı zamanda gaddar balta var. Bunlar farklı farklı yerlerde alınan delme itemleri, zırh delme itemleri. Ama fark ettiğiniz üzere direnciyi almıyorum ben. Mahşer günü yine ufaktan bir delme sayılabilecek bir item. Niye almıyoruz? Çünkü bunu ne dedik? E, üçüncü skill'inde, ultisinde ciddi bir hasar artışı var. Bunu attığın anda rakip erimeye başlıyor. Bu yüzden aslında delme itemlerine ihtiyaç duymuyoruz direncide. Bu şekilde de bir olayı var. Hani neden delme almıyorsun diyebilirsin, izleyen adam diyebilir. Niye delme almıyorsun ya buna falan. Bu şekilde zaten kendinin hasarı fazla.
Yani yanlış anlamayın ha. Yani burada eşyalara bakınca yani bunun bir nişancı olduğunu düşünmek çok zorlanıyorsun ama işte demek ki <laughs> evet abi, Arthur alır ya bunu.
Bir tank mı acaba bu falan diye, savaşçı mı ya da solo lane'de mi oynanıyor bu?
Bunu Arthur alır ya.
Arthur Lixin ne bu yani falan diyebilirsin yani.
Doğru. Vallahi çok efsane. Yani gerçekten bir gün işte direnci oynadım da ayakkabı tank geliyor acaba dedim hani e, eşya dizilimi önerilenlerde bir hata mı var diye düşünmüştüm.
Hatalı mı falan dedim. Evet evet.
E, meğerse yanlış soruyu soruyormuşum.
Hı hı.
Vallahi efsane oldu ya.
Final build'ini de hemen yapalım zaten. Genel olarak benim kullandığım build'de direncide son itemde de savunma. Hemen ondan da bahsedeyim. O itemden bahsetmedim bu arada. Kanlı coşku itemi. Fix build'imiz bu. Genel olarak kullandığım item bu. Kanlı build, e, kanlı coşku pardon, e, aktif bir item, aktif olan bir item. Hemen aktifine geçelim itemin. Kenarda bir buton çıkıyor, ona basıyorsun diyelim. Şöyle bastığın anda bir can kazanıyorsun. Normalde işte zaten tank bir hero olduğu için can kazanmaya başladığın anda e, ölümsüz oluyorsun. Fightlarda bir anda hani rakip suikast sana fokus attı, seni kesmek istiyor. Seni kesemezse kendisi ölecek. Bunu bastığın anda bir anda tanklığın artıyor, can kazanmaya başlıyorsun ve adamın suikastçını devre dışı bırakmaya.
Savaş öncesi mi başlatıyorum ya, savaşacağım ben diye mi basıyorum yoksa hasar yediğim andan itibaren mi?
İşte burada bastığın an önemli. Hasar yediğinden basarsan yine bir anlamı kalmaz. Canın yüzde beş kaldı, canın yüzde on kaldı. Artık adam şey gözüyle bakıyor sana. Rakipteki işte jungle veya her kimse sana saldırı. Ya bu öldü. Son, son, son bisiklet atayım da bir ölsün gibisinden. Bir basıyorsun, canı fulleniyor. Ters köşeyle üzerine koşmaya başlıyorsun ve bu sefer sen ava giden avlanıyor gibisinden.
Ha, ava giden avlanıyor.
Çok önemli bir item aslında. Hayati bir item yani.
Yani şu an şampiyonu sanki sen tasarlamışsın da bize tasarım sürecini anlatmışsın gibi hissettim ya gerçekten. Yani ağzına sağlık ya Nowr. Bu şampiyon tanıtımında Di Renjie'ye ait bütün hileleri öğrendik ya. Ve şundan da belirtelim değerli dostlar. Bu tanıtım videosundan keyif aldıysanız, ki şüphem yok ki ben şampiyonu öğrendim. Yorumlara görmek isteyeceğiniz şampiyonu yazın ve bir sonraki şampiyon tanıtımlarımızda o şampiyonu size uzmanları tarafından anlattırabiliriz. Ve aynı zamanda da yorumlar arasında çekiliş yapıp bir tane şanslı kişiye epik kostümü de vereceğiz. Ben Ahmet Nova Yılmaz ve konuklarım Foot Nowr ve Foot Snape ile sizlere Di Renjie'yi tanıttık. Tekrardan teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki şampiyon tanıtımlarımızda, kahraman tanıtımlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
There is always only one truth.